Biliyorsunuz Başkan Biden'ın açıklaması, konuşması bekleniyor. Ali Çınar Washington'da, Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi. Ali, bugün önce merhaba, sana iyi günler, bize iyi akşamlar, öyle söyleyeyim. Ali, şu merak ediliyor tabii, yani bu konuşma bir yani yaptırım konuşması, yaptırım açıklaması olmayacak. Aksine bir yardım açıklaması olacak. <clears throat> Ama önemli, gözler kulaklar orada. Biz verilen destek yeterli mi diye soruyoruz. Ne konuşuluyor orada? Yani bu yardımla ilgili özellikle. Dahası sahadaki duruma ne kadar etki eder sence?
Evet, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum Hülya. Biz de Biden'ın konuşmasını bekliyoruz. Erteleme var 45 dakika. Türkiye saatiyle 19.30'a alınmış durumda. Yani yakın zamanda Biden konuşmasını yapacak. Aslında hatırlanacağı üzere Amerikan Kongresi'nden Ukrayna'ya destek anlamında 13.6 milyar dolarlık bir yardım paketi onaylanmış ve Biden bunu imzalamıştı. Bugün konuşmasında yaklaşık 800 milyon dolarlık bir desteği açıklayacak. Bu destek içinde askeri mühimmat, bilhassa Stinger füzeleri, anti-tank misilleri olmak üzere bazı askeri mühimmatların verileceğini açıklayacak. Yani Biden'ın mesajı, ben askeri anlamda finansal olarak Ukrayna'yı bu savaşta destekliyorum mesajını verecek. Biden'ın baktığımız zaman geçen haftayla bugün açıklayacağıyla toplam 1 milyar dolarlık Ukrayna'ya askeri ve finansal anlamda maddi desteği olacağını söyleyebiliriz. Toplam resimde bu. Ukrayna krizinden, yani Rusya'nın işgaliyle beraber baktığımızda da toplam 15 bin askeri Amerika Birleşik Devletleri Doğu Avrupa'daki NATO ülkelerine yollamış durumda. Yani bu bütçe kaleminde, Biden'ın bugün açıklayacağı yardım kaleminde Amerika'dan Doğu blokuna gidecek Amerikan askerlerinin harcamaları da içerecek. Yani bu sadece askeri mühimmat ve teçhizat değil, konuşlandırmanın da bir masrafı olarak gösteriliyor. Ama sözün özü yaklaşık 1 milyar dolarlık Biden bugün uluslararası kamuoyuna ben maddi manevi desteğime devam ediyorum mesajını verecek. Hatırlanacağı üzere sabahın erken saatlerinde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski kongreye konuşmuştu ve sitem etmişti. Yani biz S-300 istiyoruz, biz MiG-29 istiyoruz, hava sahası kapatılsın istiyoruz.
Ayakta alkışlanan bir konuşmaydı ama, değil mi?
Biden'ın sitemi vardı açıkçası. Evet, evet. O nedenle Biden de hemen bunun arkasında hayır, biz Amerika olarak her desteği vermeye devam ediyoruz mesajını verecek. Burada Biden'ın hedefi de hem Rusya'ya gözdağı hem de biz Ukrayna'nın askeri anlamda da yanında olacağızdır. Yani 800 milyon dolara yakın bugün bir paketi açıklayacak ama 13.6 milyar dolarlık paket içinde, yani ortaya hemen yeni çıkmış bir miktar olarak görülmemesi lazım. Bu zaten kongrede hali hazırda onaylanmış bir miktardan bir şey olacak.
Tabii, tabii. Tabii. Onaylanmış. Tabii.
Evet.
Ali, sanırım haftaya olacak değil mi? NATO ve Avrupa Birliği toplantıları için Avrupa'ya gidecek yani Biden'a. Bu toplantıdan nasıl bir sonuç çıkar biraz böyle hani bilmiyorum yani herkesin bir öngörüsü var ayrı ama benim merak ettiğim bir Biden-Erdoğan görüşmesi olabilir mi orada? Ne dersin? Yani bu liderler zirvesinde olabilir gibi. Bir de Biden Ukrayna'yı ziyaret etme ihtimali var mı? Konuşuluyor mu?
Şimdi Beyaz Saray içinde olduğum için kulisten aldığımız bilgi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın bir toplantısının çok zor olacağı.
Zor.
Büyük ihtimalle toplantının, Biden-Erdoğan toplantısının Haziran ayında İspanya'da yapılacak NATO 2022 Liderler Zirvesi'nde olması bekleniyor.
İsmail.
24 Mart'ta gelecek haftaki NATO zirvesi olağanüstü toplantı ve Biden çok kısıtlı geliyor. Hem NATO'daki bu olağanüstü toplantıya katılacak hem de Avrupa Birliği Konseyi'nde bir konuşması var zirvesinde. O nedenle bu kısıtlı sürede Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme ihtimalinin zor olduğu belirtiliyor. Hatırlanacağı üzere de geçen hafta zaten Biden-Erdoğan'ın bir telefon görüşmesi var. Ama NATO toplantısına baktığımızda burada esas önemli hedef ve amaç NATO'nun tek bir ses olarak Rusya'ya gözdağı vermesi, caydırıcılık anlamında neler yapılması gerektiğinde yeni kararlar çıkabilir. Bu kararların en başında da Doğu ve Baltık ülkelerine, NATO üyesi olan bu ülkelere daha fazla askeri mühimmat ve askeri konuşlandırma yapılması. Yani Rusya'ya ben kendi Doğu blokumu güçlendiriyorum mesajını verecek ve tabii ki Rusya tekrar kınanacak. Yani bunu bir aslında güçlü bir mesaj toplantısı Rusya'ya karşı olarak algılayabiliriz.
Peki. Ali Çınar, Washington Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi Washington'da birazdan açıklama gelecek ve o açıklama sonrası Ali yine konuşuruz zira. O açıklamayı da canlı olarak bizler ekrana getireceğiz. Biden konuşması bekleniyor kısa süre sonra.